Merhabalar, nasılsınız? Evet, bahar geliyor arkadaşlar. Muhteşem günler geliyor. Evet, umudumuz pandemi azalıyor, kitaplar artıyor. Yeni muhteşem kitaplar geliyor. Biliyorum çok güzel yayın evlerinden farklı farklı bir sürü kitaplar geliyor. Çok kitapla dolu aylar geliyor. Şimdi hemen biliyorum videomuz biraz gecikti. Hemen o yüzden Ocak'tan başlıyorum arkadaşlar. İlk önce bunlardan mı başlasam acaba?
Bence
Şuradan göremiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar çok güzel kutular yaptık bu sefer. Şimdi bunları devirmek söz konusu olabilir ama ilk önce klasiklerden başlıyorum. Muhteşem klasikler. Klasiklerin içinde bir tane sürprizimiz var. Sürprizimizi söylüyor muyduk? Merve bize izin vermiş miydi? <laughs> Bunun içinde çok güzel stickerlar var. Çok güzel stickerlar var. Bence bu çevirileri mutlaka okuyun derim. Çok iyi çeviriler ve çok iyi ön sözler var. Ahmet Mümtaz'dan Tarık Tufan'a kadar bir sürü, Barış Müstecaplıoğlu'na kadar alanında çok iyi, büyük isimlerin çok güzel ön sözleri var. Farklı bir bakış açısıyla okuyacaksınız ve küçük sürpriz de içinde. Ve bir sürü de reprint oldu, onu da söyleyeyim. Sonra tabii ki artık efsane biliyorsunuz, efsane bitti ve bunun içine girdi arkadaşlar. Ve bu muhteşem kutumuzun içinde de çok güzel bir poster var. Bunu da sahip olmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Şöyle şeyler yapıyorum. Şöyle. Şimdi ben bunu çok severim ve çok güzel de dizayn ettiler. Kapaklarımız biliyorsunuz hardcover. Şöyle yanlarındaki şeylerini şöyle. Bu bir tabii ki dummy dediğimiz taslak bir kutu. Gerçek kutu bundan çok daha güzel olacak zaten. Ve bunun da biliyorsunuz parlak telefonlarımız, yaldızlarımız var. Ve devamı da çok yakında gelecek biliyorsunuz. Bence bu kutuları bitirin. Devamı hemen geliyor. Ve şimdi de arkadaşlar hemen Ocak'tan başlıyorum. Ocak'tan itibaren muhteşem kitaplar bastık biliyorsunuz. Arkadaşımız Holly Chase'in Öteki Hayatı, Charles Dickens'ın Christmas Carol'ına bir baş eğme, muhteşem bir kitap, şapka çıkarma ve çok komik. Ve ben okurken çok eğlendim. Eminim siz de çok eğleneceksiniz. Genç yaşımızda hep aynı hataları yapıyoruz. Bunun göstergelerinden bir tanesi. Ve bence birkaç soru soracaksınız sonrasında hayata dair. Bu muhteşem kadın yine muhteşem bir kitap yazdı. Biliyorsunuz Tövbe diye Kara Kalem'in dışında bir kitap yazmıştı. Kara Kalem serisinin dışında. Şimdi Kara Kalem'le de ilgili Özel çalışmalarımız var, sürpriz çalışmalarımız. Hatta tövbe, bunu da söyleyebilirim artık. Bir önceki patlayan videomuzda söyleyememiştim tam olarak. Tövbe de diziye çekilecek. Ve eminim bu muhteşem kitap da öyle olacaktır. Tövbe'de üç kadının hikayesini anlatmıştı. Çok çok güzel konulara değinmişti ama şimdi söylemeyeyim. Kefarette de iki adamın hikayesi var. Ve gezi zamanlarını hatırlar mısınız bilmiyorum. Bazılarınız çocuktunuz tabii o zamanlar. O dönemlere de değiniyor ve çok çok iyi bir edebiyat klasiği olma yolunda ilerlediğini düşünüyorum. Ve yine muhteşem bir üçlemenin sonuncusu Supernova. Supernova orijinal kapakla çıktı biliyorsunuz. Umarım hardcover olmasını istediğinizi biliyorum. Ben de çok istiyorum arkadaşlar. Ama bazen olmuyor işte. Ama umarım bu baskıyı bitirdikten sonra bütün çabamız, değil mi, hardcover'ını da bastırmak yönünde. Ama elbette ilk önce bunun bitmesi gerekiyor. Ve umarım Marissa Meyer'le birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Sonra şu tatlı, romantik, muhteşem kitabımız var. Nicholas Sparks'ın son kitabı. Not defterimden hatırlıyorsunuzdur. Not defterimi. Onun yazarından, sevgili John'un yazarından. Eve Dönüş. Eve dönmekle ilgili muhteşem bir love triangle, bir aşk üçgeni var. Ve kendini bulmakla ilgili, iki kadın arasında kalan bir adamla ilgili ve geçmişiyle hesaplaşan bir adamla ilgili. Ben çok çok beğendim. Çok da böyle yani kitabı doyarak kapattım. Tatmin olarak bütün hikayelerden, yan hikayelerden, karakterlerden de hani basit bir aşk hikayesi değil. Hayır, çok donanımlı bir yazarın hikayesi bu. Tıpkı Jojo Moyes gibi. Ya Kiera Cass'ı özlemediniz mi? Ben çok özlemiştim onun dünyasını. Gene o dünyaya gidiyoruz. O dünyayı çok seviyorum. Onun yeni yeni yaramaz, çok çok daha yaramaz bir karakteri var, baş karakteri var. Çok merak edeceksiniz. İçinde çok eğlenceli şeyler var. Onu da söylemiyorum. Spoiler'ı vermiyoruz. Ya Jojo Moyes. Jojo Moyes'e bayılmıyor muyuz? Yani Jojo Moyes bir gazeteci olduğu için aşk kitaplarında, romantik kitaplarında çok daha fazlası var. Burada da bekar bir kadın var, saplantılı bir erkek var ve çocuklar var. Yani bence bütün yaş gruplarının, bütün kadınların bir şeyler bulabildiği bir yazar Jojo Moyes. O yüzden onu çok seviyorum ve tekrardan şunu da söylemek isterim. Çok iyi bir çeviri. Çok da <laughs> bunu gördünüz değil mi? Herkes buna bakıyor değil mi? Fark ettim. Şu anda bunu yapıyorum arkadaşlar. Herkes soruyor. Özelden de cevap veriyorum. Cevapları atladığım olursa çok özür dilerim. Ama şu an bunu yapıyorum. Çok güzel. Spoiler vereyim mi? <laughs> Ben bile sonunu okumadım gerçi şu anda. Ama çok beğeneceksiniz. Orijinalini okuyan blogger dostlarımız da var. Onlara da selam. Onlar da çok güzel şeyler söylediler, duydum.
Şuna bakar mısın? Yalnız bir şey söyleyeceğim şu anda. Bunları almak için canımızı dişimize taktık şu an. Bakın bu kadar samimiyiz. Bunu söylüyorum şu anda. Şu anda telifçi arkadaşımızla birlikte çabalıyoruz bunun için. Sonra size bir sorum var. Ne kadar dakikamız kaldı Çiğdemciğim? Hemen topar. Güzel. O zaman size son yeni çıkanları da bir göstermek istiyorum. Bu var ya, bu arkadaş. Bu arkadaş çok iyi bir çeviriydi. Denizciğimiz, canımız arkadaşımız çevirdi. Böyle su gibi akacak bu kitap. Şöyle bir günde bitecek. Hikayesi böyle ağlatacak sizi söyleyeyim. Ama nasıl ağlatacak, nerede ağlatacak onu söylemek istemiyorum. Ne yazık ki bu kitabın muhteşem de bir filmi var. Ama elbette bütün kitap dostları şunu bilir. Önce kitap, sonra film. O yüzden de çok seveceksiniz. Çok azıcık anlatayım. Bu genç, çok tatlı bir genç. Ve o bir gün şeytanla bir anlaşma imzalıyor. Her gün, yaşayabileceği her gün dünyadan bir şey yok olacak. Hikayeyi siz tamamlayın. O kadar çok şeyle yüzleşiyorsunuz ve kitabı işte dediğim gibi muhteşem bir hisle kapatıyorsunuz ki ben çok çok beğenileceğine eminim bunun. Biliyorum bizim Instagram sayfamızda evet serilerimizi çok merak ediyorsunuz. Sarah J. Maas, Jennifer, en sevdiğimiz yazarlar evet, ama yeni yazarlara da, Türkçe'de ilk defa yayınlanan bir yazara da bence şans verin. Gerçekten çok iyi. Bu arada kendisi olimpiyatları düzenleyen insanlardan bir tanesi. Ve tanıştık ve buraya geldi. Muhteşem bir adamdı. Bir genius'tı, bir dahiydi. Belliydi ve tabii ki bu arada yapımcı falan kendisi muhteşem. Hollywood'da şu anda filmler falan yapmaya başladı. Genç, selam olsun sana. <laughs> Ve bu muhteşem şeyi bugün gördüm. Şöyle kadrajı girebildim mi Çiğdem? <laughs> Ve bu ilk adam gerçekten baskısı iyi oldu. Bence bizimle gurur duyacaksınız bu sefer. Çünkü Albert Camus'un çok iyi bir çizer tarafından uyarlanan ve son kitabı biliyorsunuz. İlk Adam, Albert Camus'u anlamak istiyorsanız, edebiyatını anlamak istiyorsanız ilk adamı okumalısınız. Ve bu birebir bir metin. Bunu da çok çok önemsiyorum zaten. Evet, çok haklısın. Çok iyi çizimleri var. Renkler çok iyi. Baskıdan çok iyi çıkmış. Çok mutluyum. Boyutu da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bence bu da kitaplarınızda yeri olması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum ve biz böyle bir seriye başlıyoruz. Bizi yalnız bırakmazsınız umarım ve böyle işler basmaya devam edebiliriz. Ne olur bizi destekleyin. Ne olur korsana hayır. Şimdi de minicik bir sorum var.
Biliyorum, özelden bir sorular daha vardı. Onları da hemen cevaplıyorum. Finaleyi basıyoruz dedim. Finalenin bir bizim dışımızda gerçekleşen bir şu anda freni var. O yüzden o fren geçtikten sonra basacağız. Matbaada kitap. Hiç merak etmeyin. Muhteşem bir kapakla. Bu sefer çok seveceğiniz bir kapakla. Şu anda matbaada o işte dediğim gibi o şeyi halledelim. O onay sürecini halledelim. Hemen matbaaya veriyorum. Merak etmeyin. Savaşlar devam ediyor. Ve şimdi sorumu soruyorum arkadaşlar. Buna cevabınız çok önemli. Çok değerli. Direktörlere gösteriyorum bu cevaplarınızı. Shatter Me 6, Imagine Me mi ilk önce istiyorsunuz? Queen of Nothing, Holly Black mi ilk önce istiyorsunuz? Yoksa Finale Stephen Garber'ı mı ilk önce istiyorsunuz? Ona göre bunlar çok önemli şeyler. İşte benden bu kadar. Umarım sorularınıza cevap... Bu arada bütün tabii ki Sarah J. Maas kitaplarını merak ediyorsunuz. Çıkacak mı? Evet çıkacak. Çıkacak. Ama zamanını benim dışındaki yayın evimiz dışındaki nedenlerden dolayı altını çiziyorum. O yüzden söyleyemiyoruz. O yüzden ne yazık ki sizi cevapsız bırakıyorsam mutlaka bilin gerçekten cevabını veremediğim içindir. Ondan sonra bir şey daha soracağım. Ha, söylüyorum. Star Wars'u da şunu diyebiliyorum sadece. Bize sormayın artık. Anlatabildim mi bilmiyorum. O yüzden bu kadar cevap verebiliyorum bütün sorularınıza. Sizi çok seviyoruz. Sizin bütün yorumlarınızı okuyoruz. Merak etmeyin ve hepsine dönmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere öbür ay.